Otomobil Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz Hyundai Staria. Yakın zamanda ülkemizde çok talebi olan ve gerçekten sevilen, benim de tasarımını hoş bulduğum bir van. Ama tasarımı gerçekten bir otomobilden çok transportasyon cihazına benziyor. Ve bence böyle bir otomobil için gerçekten güzel bir değişiklik olmuş. Gerçekçi duruyor ama aynı zamanda modern. Bu tek bant far da benim çok hoşuma gidiyor diyebilirim. Yani <laughs> gelecekten gelen bir otomobil hissiyatı veriyor size gerçekten. Buradaki sis farlarımız da, led farlarımız da gerçekten çok hoş duruyor. Bu gümüş rengi bence bu otomobil için en uygun olan renklerden birisi. Çünkü o metal, krom metal rengini birazcık daha dediğim gibi fütüristik havayı vermek konusunda çok başarılı. Jantlarımız da bu temayı takip etmiş. Yani nasıl tanımlarsınız bilmiyorum ama birazcık çiçek tasarımıyla normalde siyah kromum yerine burada daha çok gümüş krom gidilmiş ve gerçekten çok güzel duruyor jantlarımızda. Ben beğendim diyebilirim. Kenarına geldiğimizde ise Alman vanlara nazaran birazcık daha büyük bir cam tasarımı var. Çünkü normalde gerçekten atıyorum Vito'larda tasarım böyle dümdüz gelirdi ve bu camlar birazcık daha dar kalırdı ama yolcuların aynı zamanda zevki için birazcık daha büyütülmüş burada ve daha böyle bir balık fanusu tasarımı yapılmış. Ben gerçekten beğendim diyebilirim. Arkada kelebek camları açabiliyorsunuz. Buradaki bu cam açılıyor. Önde ise gerçekten güzel bir rahatlığınız var diyebilirim. Ve bu kapılardan bahsetmeden de olmaz. Açmak için o kadar çok yol var ki. Şimdi böyle açabiliyorsunuz. Elektronik olarak açılıyor. Sadece basarsanız açılıyor. İçeride bir tuşu var, oradan açılıyor. Sürücü tarafından üstte tuşlar var, ondan açılıyor. Kumandadan açabiliyorsunuz. Gerçekten <laughs> o konuda büyük bir sorun yaşayacağınızı sanmıyorum bu otomobilde. İçine de hafif geçeceğiz ama tasarımdan devam edelim isterseniz. İşte tabii ki de bir M P V olduğu için biraz endüstriyel ve fonksiyon olması gerekiyor. O yüzden tasarımlar hepsine genel olarak aynı diyebilirim. Dik geliyor ve dik iniyor. Ama ya ben bu otomobilin tasarımı gerçekten çok beğendim diyebilirim. İsterseniz birazcık daha arkasına bahsedelim. Evet, şimdi aracın arka tasarımına geldiğimizde ise aslında eski jenerasyon Staria'yı biliyorsanız benzer bir tasarım mevcut. Önde led farlarımız mevcut iken arkada led değiller ama led efekti verilmiş ve gerçekten bunu fark etmekte zorlanıyorsunuz. Yani led far gibi de duruyorlar. Ben yine çok minimalist arkada, daha modern ve simplistik çizgilere sahip olan tasarımı da beğendim diyebilirim. Buradaki camın büyüklüğü de bence güzel bir atmosfer yaratmış. İsterseniz tabii ki de bir van praktikerinden de bahsetmek lazım. <laughs> Kapımız bütün vanlardaki gibi gayet büyük. Bu konumda sekiz yüz otuz litre bir hacminiz var. Sınıf standardı diyebilirim. Ama içine giderek buradaki koltukları da ileri alabiliyorsunuz. Ve en ileri pozisyonda yaklaşık bin üç yüz litre hacminiz var. Bana sorarsanız gayet makul dediğim gibi sınıf standartlarında. Dediğim gibi bu otomobilin aslında yurt dışında birçok versiyonu mevcut. Özellikle Kore'de V I P şekilde alabiliyorsunuz. O zaman sadece iki kişiyi taşıyabiliyorsunuz. sekiz kişilik, altı kişilik versiyonlar da var. O yüzden çok varyasyon mevcut. Bu tahmin ediyorum zaten ülkemizdeki bu vanlar özellikle modifikasyon yapan şirketler de Staria'yı el atarlar yakın zamanda.
Ama genel olarak çok pratik diyebilirim. Gerçekten sınıf standartını karşılayan şık bir iç mekan olmuş. İsterseniz birazcık daha arkasına geçelim, orada inceleyelim. Evet, şimdi Hyundai Staria'nın arka mekanına geldiğimizde ise bu sekiz koltuklu varyasyonu ama buna rağmen gayet ferah bir iç mekanı var diyebilirim. Tabii bu tarz otomobillerde genelde çok yer sorunu çekmiyorsunuz. Ama isterseniz birazcık pratik yerinden bahsedelim. Burada göre-, göremeyebilirsiniz belki ama ön koltukta, e, indirip aynı zamanda kol dayama yapabiliyorsunuz. İki tane U S B şarj girişiniz var. Gayet güzel. Burada telefonunuz için özel bir bölme var. Aynı zamanda fileleriniz de mevcut. Gömlek asmanız için yerler. Tam şurada bir klima paneliniz mevcut. Bu koltukları da ileri geri koymak gayet kolay. O yüzden istediğiniz bagaja veya insanlar için gayet kolay yer açabiliyorsunuz. Yani ben ferah bir mekan diyebilirim. Buradan da cam açabiliyorsunuz böyle. Aslında gayet pratik arkası da. Ee, en arkasına geçeriz, orada da gösteririz diyelim ama benim boyum bir seksen yedi referans olsun diye bana sorarsanız gayet ferah bir arka mekan olmuş. İsterseniz birazcık da önüne bakalım. Şimdi isterseniz bir de arkasına bakalım otomobilin. Bana sorarsanız arkası da gayet iyi. Şuradan tabii çekiyorsunuz. Yani diz mesafesi tabii ki de çok ayarlanabildiği için şu an bir şey diyemem ama bunlar en arka pozisyondayken bile eğer birazcık dikse ben gayet rahat sığıyorum otomobilin arkasına. Burada da U S B portlarınız ve bardaklıklarınız mevcut. Arkadaki insanlar da rahat edebiliyor yani. Bana sorarsanız gayet iyi olmuş. Şimdi isterseniz otomobilin önüne geçelim. Şimdi Hyundai Staria'nın iç mekanına geldik. Herhangi başka bir otomobil veya vanla karşılaştırmak biraz zor açıkçası. Gerçekten değişik bir tasarım. Ama olabildiğince ferahlı oynadıkları çok belli. Çünkü önde o kadar çok yeriniz var ki ve pratiklik olarak da gayet iyi. Burada bir alanınız, burada göstergelerin üzerinde bir alanınız. Altta da iki yeriniz, kablosuz şarj portunuz, GoPro'mu koyduğum yer, onun altında bir yer. Nedense bu kadar pratik yeri varken bu otomobilin en dar yeri torpido gözü. Sanki İngiltere pazarına yapılmış otomobillerde biraz olabiliyor bu. Direksiyon değiştirilince burada yer kalmamış gibi. Biraz dar gerçekten ama gerisi o kadar pratik ki bana sorarsanız yine makul bir iç mekan yeri bulunuyor kesinlikle. Burada böyle ulaşımınız için güzel bir yer var. Hyundai'den tanıdığımız direksiyon benim çok hoşuma gider. Elantra'da çok sevmiştim. Ve diğer modellerden tanıdığımız gibi bir multimedya sistemi mevcut. Kontrastı güzel. Android Auto, Apple CarPlay var. İstediğiniz miktarda analog ve dijital tuşların kombinasyonu mevcut. Klimayı da gayet kullanması kolay diyebilirim. Yani iç mekanını ben gayet olarak beğendim. Ama asıl yani ferahlık. Evet tamam, büyük bir otomobil zaten ama bazı rakiplerinde bile bu kadar ferah hissetmiyorsunuz. Gerçekten büyük bir otomobil <laughs> kullandığınızı hissediyorsunuz burada. O ferahlığı size veriyor. Şimdi isterseniz birazcık da sürüşüne geçelim. Orada özelliklerinden bahsedelim. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz Hyundai Staria'nın biraz sürüş deneyimlerinden bahsedelim. Şu an hafif arazili bir yoldayız. Böyle otomobiller aynı zamanda arazi koşullarında kullanılmaları gerekebiliyor. Çünkü turizm sektöründe de çok popülerler. Bu otomobil de gayet yerden yüksekliğe ve çekişe sahip. Zaten bu otomobilin motoru iki nokta iki litre dizel, yüz yetmiş yedi beygir, dört yüz yirmi newton metre tork. Gerçekten kapabiliteli ve güçlü bir motor. Ülkemizde böyle motorlar görmek gerçekten güzel. Ben performansından da yakışına gayet memnun kaldım diyebilirim.
Otomobilde aldığım yakıt tüketimi verisi yaklaşık yedi litre ki bana sorarsanız bu hacimde bir otomobil için gayet iyi. Tabii biraz uzun yol kullanımı da burada mevcut. Ama ben diyebilirim ki gerçekten tüketiminden de performansınızdan da memnun kalabileceğiniz bir motor bu. sekiz ileri otomatik şanzımana sahip. Otomatik şanzımanla vites geçişlerinde gayet iyi, akıllı da, herhangi bir şüphe yaşatmıyor size. Sürüşünde de sürüş pozisyonunuz gayet yüksekte ve gerçekten cam fanus gibi her yeri görebiliyorsunuz. Yani kör noktanız yok diyebilirim size. Tabii ki de aynı zamanda kameralarımız da mevcut. Bir geri görüş kamerası böyle otomobillerde bana sorarsanız çok kullanışlı bir şey. Bu otomobilde mevcut tabii ki de. Yani A noktanızda bile herhangi bir sorun yok. Çünkü orada ekstra bir cam koymuşlar. Aynalarınız tabii ki de kocaman. Süspansiyon konforunu da ben çok beğendim ve yol tutuşu da bana sorarsanız gayet iyi. Yani Hyundai gerçekten bu sektörde yenilik yapmış bu konuda. Ya otomobilden çok bir farkı var diyemem sürüş hissiyatı olarak. Boyutu da bana sorarsanız hani dediğim gibi şekli gayet modern ama aynı zamanda simplistik de. O yüzden pozisyonlamak da kolay otomobili. Yani genel olarak nerede neyin olduğunu biliyorsunuz. Çünkü tabii ki de kareye yakın bir dizaynı var. O yüzden park etmesi de kolay. Yani tabii size çok küçük bir otomobil hissiyatı veriyor diyemeyeceğim ama bana sorarsanız direksiyon oranı olsun, kullanımı olsun gayet kullanması rahat bir otomobil. Özellikle boyutunu düşünürsek. Yani motorun performansı da bu kadar iyi olunca beklentilerin üstüne çıktı diyebilirim kesinlikle. Hyundai Staria bence bu sektörde de çok kullanılabilecek. Fiyatı da makul olan. Tabii fiyatları hep değişiyor ama şuraya fiyatını koyacağım şu anki. Rakiplerine göre makul olduğunu biliyorum ama bence kesinlikle filonuzda da görmek isteyebileceğiniz, bir aile adamı olarak da kullanabileceğiniz, pratik, her işi görebilecek bir otomobil olmuş. Tabii otomobil demek çok doğru değil, van demek daha doğru olur ama hissiyatı otomobile daha yakın aslında. Yani izolasyonu da gayet iyi. Şu an bir cam açık, ona rağmen izolasyonu gayet iyi. Uzun yolda da gerçekten çok rahat bir şekilde gidebiliyorsunuz. Tabii sekiz ileri oranlı bir otomobil olduğu için sekizinci oranda da gerçekten iki bin devirde yaklaşık yüz otuz yapabiliyorsunuz. Ben gayet beğendim diyebilirim yani. Bu yeni direksiyon da çok hoşuma gitti gerçekten. Elantra'da sahip olunan direksiyon. Böyle daha şoförlük yapacağınız otomobillerde zevkli diyebilirim. Ya iç mekan kalitesi de gerçekten hoşuma gitti. Fena değil. Ee, şu ferahlığın verdiği rahatlık da ayrı bir şey. Şu an bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama Şile yollarındayız otomobilde. Hatta eski rally etabı yollarındayız. <laughs> Muhtemelen böyle bir otomobil sokacağınız son yer ama burada bile beni üzdü diyemem. Gayet güzel yani. Direksiyon hissiyatı da çok hoş. Motor da gayet götürüyor otomobili. Ki yaklaşık hani gayet de ağır bir otomobil. iki tona yakın neredeyse.
Ben hiçbir sorun yaşadım diyemem. Tabii bir van olduğu için de e, dönüş çapı direksiyonda gayet uzun. Yani üç buçuk kere döndürmeniz gerekiyor tam bir kilit almak için ama e, intuitif bir direksiyon tasarımı var. O yüzden ben herhangi bir sorun yaşadım diyemem. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bir de bir şey daha belirtmek istiyorum. Bazı Alman özellikle vanlarda fren hissiyatını ben çok beğenmiyorum. Yani otomobile yakın değil, böyle aşamalı aşamalı inen bir fren hissiyatı oluyor. Evet, dolu hissettirebiliyor ama ben gerçekten onunla kendimi kalibre etmekte biraz zorlanabiliyorum. Bu otomobile normal bir otomobil freni varmışçasına bir kalibrasyon mevcut olduğu için daha rahat ettim diyebilirim açıkçası. Yani bu şile yollarında bile yavaş yavaş frenleyip aracı viraja çok rahat bir şekilde hazırlayabiliyorum. Ki şu camı da açmak lazım yani. Şu genişliğe bakar mısınız? Bu da büyük bir rahatlık kesinlikle. Yani şu kadar gayet pratik. <laughs> Yani motor da çok iyi. Beklemiyordum açıkçası. Her gün kullanırım harbiden. Motor da çok sesli değil. Tabii biraz gaza basınca bağırıyor ama o kadar da olacak artık. Ne de olsa dizel bir motor. Herhangi bir sorun yaşadım diyemem size. Şöyle dönelim. Dönüş çapı da fena değil açıkçası. <laughs> Beklediğimden, beklentiden üzerine çıktı diyebilirim kesinlikle. Yani bakın gayet de zevk alıyorum şu an bu vanla yani. Yatış hissiyatı da çok yok yani, şaşırdım. Tabii otomobil yüklerseniz biraz artar o ama şu an çok az yatıyor diyebilirim. Yani süspansiyonlu bir otomobil gibi. Ama açıkçası ben Staria'yı çok beğendim gerçekten. Tasarım olsun, konfor, performans, praktikalite, ferahlık. Gayet iyi olmuş otomobil. Umarım siz de beğenirsiniz. Bence fiyatı da makul. O yüzden düşünülür eğer bulunabilirse. Çok talep olduğunu biliyorum şu an çünkü. Büyük bir ailem olsa ben de düşünürdüm kesinlikle. Ya arkaya motosiklet, van bile, ya A T V bile koyarsınız arkaya. O kadar geniş. O yüzden mantıklı bence. Hyundai Staria deneyimlerinden de bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer herhangi bir sorunuz varsa da yorumlara yazmayı unutmayın.